Bugün günlerden nedir? 6-8 Ekim, Ekim olaylarında bu ülke ne yaşadı? Egemenliğimize kastetti. Devletimizin bütünlüğüne kastettiler. Yaktılar, yıktılar, öldürdüler, masumları katlettiler. Bu talimatları kim verdi? Kim verdi bu talimatı? Masum Hitlip'te yaşayan çocuklar mı verdi? Bu talimatları kim verdi? Norveç şekiller mi verdi? Bu talimatları kim verdi? PKK'nın uşağı olanlar, her örgütünün uşağı olanlar verdi. Aklımızı ve hafızamızı yediğimizi ve unuttuğumuzu zannedenlere sesleniyor. Bu talimatları kim Hatırlıyor musunuz? Gözde Keş başkanı, sokağa çıkın diye talimat Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı gelenin diye talimat verdi. Hadlerini bildirin diye talimat verdi. Yaktılar ve yıktılar. Hatırlıyorsunuz? Şöyle, terini silerek konuşuyor. Terör örgütünün talimatını orada yerine getirebilmek için. 6 yıl geçmişmiş de, neden yargı bugün bakıyormuşmuş da, neden böyle yapıyormuş da, yüzlerce yıl geçti. Kerbela'yı unuttuk mu? Haksızlığı, zulmü, katli, Altı yıl önce bunun talimatlarını verenlere mağdur edebiyatıyla birlikte bugün aklamaya çalışanlara tek bir cümlemiz var. Bu dünyanın öteki dünyası. Esas adalet oranı. Hakkaniyet oranı. Sadece siyaset yapacağım diye sadece acaba iktidara karşı üç beş tane cümlem olur mu diye söz üretenler vicdanından kopmuş olanlara sesleniyor. PKK'nın talimatıyla Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda bu kararı alıp altına alıp ondan sonra topraklara insanları davet edip takmayı, yıkmayı terör örgütünün talimatıyla yerine getirenleri telefonla arama, ne demek? Bunu kabul edeceğimizi mi Siyasi partilerin genel başkanlarına seslenin. Üç tane siyasi partinin genel başkanı benim bilebildiğim kadarıyla HDP'nin genel merkezini arayıp bu talimatları verenin çerçevesinde gözaltına alındıktan sonra geçmiş olsun dileği iletmeleri ne demek? Bunun bir ifadesi var mı? Ya biz aklımızı peynir ekmekle yedik. Ya bu ülkenin değerlerini bize yanlış öğrettiler. Ya ezan, ya bayrak, ya millet, ya bütünlük, ya tevhid anlayışını bize yanlış öğrettiler. Ya da hakikaten birileri zıvanadan çıkmış olmaktır. Bunu açık söylüyorum. Telefon açıp HDP'ye 37 kişiyi öldürdünüz. Daha fazla öldüreydiniz mi dediler. Ne dediler? Yoksa öldürülen teröristler için Fatih mı okudular telefonu? Ne dediler? 29 adam öldürmeye tam teşebbüs için az yaptınız. Biraz daha fazla mı yapsaydınız? Ne dediler? 15 tane yağma, 60 kamu görevlisini silahla yaralama, 268 kamu görevlisini silahla yaralama, 44 silahla basit yaralama, 5 kamu görevlisini yaralama. 74 silahla kasten yaralama, 395 yağma, 308 işleri dokunulmazlığını ihlal, 25 kişi hürriyetinden yoksun bırakma, 494 kundaklamak suretiyle kamu malına zarar verme, 1066 kamu malına zarar verme ve yağmalama, 368 kundaklamak suretiyle mala zarar verme, 1849 adet mala zarar verme, 13 Türk bayrağını yakmak için aferin iyi yaptınız. Atatürk büstlerini yıktığınız için iyi yaptınız. Aferin mi dedi? Ne dedi? Niçin aradı? Niçin geçmiş olsun dedi? Bana bunu birisi izah etsin. Niçin? Mağdur edebiyatı 21. yüzyılda terör örgütlerinin yeni silahıdır. Bakın bunu sakın unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Mağdur edebiyatı 21. yüzyılda terör örgütlerinin yeni silahıdır. Bu oyuna kimse gelmez. Bu kadar kafa karışıklığının olmaması. Evet eleştirebilirsiniz. Siyaset yapabiliriz, biz her şeyi doğru yapıyoruz deriz ki, eksikten yoksun Cenab-ı Allah'tır, biz eksikiz, kuluzuz, elbette eksikiz, bulduğunuz eksikliği eleştirelim, eleştiriyorsunuz ama mesele memleket meselesi olur, mesele millet meselesi olduğu zaman, mesele her karış toprağa kanla sulanmış, bu ülkede bu ülkenin özgürlük ve bağımsızlık meselesi olduğu zaman ne kadar çabuk satıyorsun? ne kadar çabuk satıyorsunuz, kime yaranacaksınız, Avrupa Birliği'ne, kime yaranacaksınız, kola girdiğiniz Amerika'ya mı? Kime yaranacaksın? Bana bunu söyler mi? Kime? Kendi evladınıza direnmezsin. Hakaret edersin. Her şeyi yaparsın. Ama oradan bir cümle geldiği zaman, Avrupa'dan, Amerika'dan bir cümle geldiği zaman haşa bunu bir kutsal vahiy olarak derler. Kendi topraklarına inancınızı niye bu kadar kaybettin? Kendi insanınıza inancınızı niye bu kadar kaybettin? 6-8 Ekim, Ekim olayları için söylüyorum. var.